Merhabalar, evimin mutfağına, evime hoş geldiniz. Ben Saliha Karahan. Bugün sizlere 2020 bitti, 2021'e gireceğiz. O yüzden yeni yıl için, yılbaşı akşamı için tavuk dolma yapacağız. Hindi dolma niyetimizde ama çok pahalı olduğu için alamadık. O yüzden tavuk dolma yapacağız. Malzemeleri sayalım. 2 su bardağı pirinç, normal su bardağıyla pirincimizi ısladık. Tereyağımız, kuş üzümü, çam fıstığı, Antep fıstık diyesim geldi. Çam fıstığımız var, sıvı yağ, tuz ve karabiberimiz var. Bu iç pilavımız için. Malzemelerimiz bu kadar. Üzeri içinde salça ve sıvı yağımız var. Bunları üzerini şenlendireceğiz. Bir güzel fırına vereceğiz. Şimdi pilavımızı yapmaya başlayalım. Ocağımın altını açıyorum. 2 yemek kaşığı kadar sıvı yağ. Ben göz kararı koyuyorum ama ölçü bildiğimiz için sürekli yaptığımdan dolayı biliyorum. Evet, 2 yemek kaşığı. Hadi bu da benden. Tereyağımızı da koyuyorum. Uf. Dolaptan çıktığı için biraz zor oldu. Evet. 1,5 yemek kaşığı kadar da tereyağı. Şimdi eritiyorum tereyağı ve sıvı yağın birbirine karışsın. Tereyağımız eridi. Pirincimizi koyuyorum. Bugün ben ayrı bir heyecanlıyım Büşra'cığım.
Yeni yıla giriyoruz ya anneciğim, ondandır.
Evet. Yeni yılda benim bu tavuk dolmam ya da tavuk kapamam meşhurdur. Mutlaka onu yaparım. Bir de bir tane pastam var, onu yaparım. Bizim evimizin geleneğidir. Yeni yılda mutlaka tavuk yapıyorum. Tuzumu ilave ediyorum. Tatlı kaşığıyla silmediğim, tam dolmadan göz kararı. Siz kendi damak tadınıza göre ayarlayabilirsiniz. Güzel bir şekilde kavuralım. Evet, şıkır şıkır olmaya başladı. Kuş üzümünü çam fıstığını koyuyorum. Hepsini koyuyorum Büşra'cığım.
Koy anne.
25 gram zaten bir pakette 25 gram varmış. Hepsini koyduk. Çok az bir kuş üzümü atacağım. Çünkü benim çocuklarım pek sevmiyor. Bunu da atayım mı Büşra'cığım? Bunu da atayım. Tamam. Pek sevmiyorlar. O yüzden karabiber de koyuyorum.
Karabiber çok güzel yakışır. Tuzunu koymuştuk. Çok güzel oldu. Kavrulması güzel oldu. Sıcak suyumuz da hazır. Çok az bir şöyle karışsın. Evet, şimdi sıcak suyumu alıyorum. Büşra'cığım gelebilirsin. 2 su bardağı koyuyorum. Biraz diri olması gerekiyor pilavımın. Biraz da tavuğun içinde pişeceği için. O yüzden çok doldurmadan 2 su bardağı koydum. Kapağını kapatalım. Evet. Pilavımız bu şekilde pişsin, kaynasın. Kaynadıktan sonra altını kısacağım. Bu şekilde pilavımız pişsin. Pilav pişerken bir taraftan tavuğumuzu alıyorum. Şimdi kesilmesi gereken yerleri var tavuğun. Onları keselim.
Yakınlaştırayım mı anneciğim?
Yakınlaştırabilirsin ya da ben mi yakınlaştırayım? Şu papuçları var. Oraları keselim. Ben papuçları diyorum. <laughs> Tavuğumuzu bir güzel yıkadık. Şu kanat kısımlarını keselim. Evet. Arkasını keselim. Tavuğumuz temiz oldu. Şimdi bu tavuğumuzu şöyle bir sevelim. Şimdi ben ellerimi yıkayıp geliyorum kızım. Pilavımız kaynadı. Şimdi altını da kısıyorum. Evet. Pilavımız pişsin. Sonra sizinle burada tavuğumuzun içini doldurmak için buluşalım. Evet. Buhara bak. Pilavımız pişti sayılır. Yarı pişti. Gördüğünüz gibi. Hani böyle demleriz ya. O noktada şu anda. Harika oldu. Evet, altını kapatıyorum. Şimdi tavuğumuzu doldurmaya başlayalım.
Oh, çok sıcak. Şimdi tavuğumuzu şöyle sana yanaştırayım, görebiliyor musun?
Evet anneciğim.
İçini açıyorum. İçine
Metal kaşıkla koy istersen daha rahat.
bir dakika. Yok, bununla koyayım da.
Yanaştırayım mı?
Yanaştırabilirsin. Şu şekilde içini doldur. Metal kaşıkla doldur. İçini komple aldığı kadar dolduruyorum. Bu bizim tavuğumuz 1,5 kiloluk bir tavuktu. En çok sevdiğim şey tavuk. Değil mi Büşra'cığım? Bizim evde tavuk çok yenilir. Beni tanıyanlar da çok bastırmayalım ki lapalaşmasın. Çünkü bir taraftan içinden demlenecek. Yeterli bence. Şöyle içine koyuyorum. Evet, şimdi püf noktalarına gelelim tavuğumuzu. Şöyle bir sallıyorum ben. Tavuğun şurasından bir kesi attım. Şöyle bir kestim. Bakın. Şurasını şöyle bir kapatıyorum. Görünüyor mu yavrum? Ben sana döndürerek mi yapsam?
Evet anneciğim.
Böyle kapatıyorum. Sonra şunu şöyle geçirdim. Ziyan etmeyelim pilavı. Şu bacağını da bir dakika. Evet. Ayak ayak üstüne atmış gibi yapacağım. Biraz zorluyor. Heh, evet. Gördüğünüz gibi oldu. Şimdi bıçağım nerede? Şu kanatları için de şöyle bir kesik daha atıyorum. <laughs> Benim kızım dedi ki anne güneşlenmiş gibi açılmasın kolları. Evet, onu da oraya soktum. Şuradan bir kesik daha atıyorum. Biraz fazla kestim bunu ama. Evet, bunları da böyle kundak yapar gibi yaptım. İnşallah çıkmaz. Nasıl oldu kızım?
Çok güzel oldu anneciğim.
Değil mi? Şimdi evet. Asıl can alıcı noktaya geldik. Şu elimi bir sileyim. Bir kaşık salça. Salçamızı koyuyorum. Bir miktar sıvı yağ.
Şu pilavımı arkaya almak istiyorum. Bu pilavıma biraz daha sıcak su ilave ederek yarım su bardağı kadar sıcak su ilave ediyorum. Evet, bu kadar. Çünkü tam istediğimiz pilav olsun diye. Gelip bunu da kullanacağız. Ondan dolayı tamam.
Kapağı arkada anneciğim.
Kapağını da koyalım. Fırınımızı açtık bu arada. Fırın da altta arkada ısınıyor. Pilavımız da bir taraftan pişsin. Evet, açtım. Tamam. Şimdi tavuğumuzu...
Tuzunu koymayı unuttun.
Aa, ben buna biraz da tuz koyacaktım. Evet, unuturum diye kızıma tembih ediyorum. Ben biraz unutkanım. Bir miktar tuz koyacağım ki üzerindeki derisi her yeri kızardığı zaman biraz içine çeksin. Hatta ben bunu elimle yapmak istiyorum. Büşra'cığım şöyle. Benim öğrencilerim bilir. Böyle seveceksiniz diyorum. Eti, tavuğu ne yapıyorsanız seveceksiniz. Sevmezseniz bu işi yapamazsınız. Güzel olmaz, lezzetli olmaz. Yemek sevmek işidir. Şu şekilde. Ay, senin de ağzını yerim ben diyesim geldi. <laughs> Büşra'cığım bakar mısın?
Alt kısmını da yapacak mıyız anneciğim, arkasını?
Arkasında bana her yeri güzel kızarsın. Sağa döndürüp sola döndürüp.
Çocuk sever gibi.
Çocuk sever gibi. Evet, harika oldu. Evet, şimdi şu ellerimi bir yıkayıp geliyorum. Bunu borcamımıza koyacağız. Sonraki işlemleri göstereceğim. Elimi yıkayıp geliyorum. Evet, geldim şimdi. Şimdi son olarak şu üzerine şu salçasını yağından çok hafif bir şekilde gezdirelim ki parlasın. Pırıl pırıl olsun şöyle. Son rötuşları da yapalım. Harika oldu. Canım benim 21 yılımız, 2021'imiz inşallah çok güzel bir şekilde sağlık, sıhhat, huzur, koronavirüsünün gitmiş olduğu bir yıl olur. Borcamamın dibine çok az bir yağ koyuyorum. Çok az. Şu şekilde yağlıyorum. Evet. Tavuğumu alıyorum. Hop. Görünüyor mu kızım?
Evet anneciğim.
Görünüyor mu?
Hı hı.
Bir dakika. Bu arada pilavımız da pişti sanırım. Bir pilava bakalım. Oo, tam harika olmuş pilavımız.
Hı.
Tane tane. Demlenmesi için arkaya götürüyorum pilavı. Ocağımızı da kapatalım. Tavuğumuzu koyduk. Şimdi Tavuğumu çekiyorum. Bu tavuk yanmaz poşetimiz. Marketlerde satılıyor. İçine tavuğu koyup sebzelerini koyup pişirebilirsiniz. Benim bu kurtarıcım. Bir dakika. Benim kurtarıcım bu. Yemekleri çabuklaştırır. Fırın yemeklerinin hızlı pişmesini sağlar. Ve kendi buharında pişmesini sağlar. Şimdi bunu kesiyorum. Hop, tamam. Ve tavuğumuzun üzerine çarşaf gibi seriyorum. Kenarlarına yağladığım için şöyle bandırıyorum. Havalı kalsın. Şu şekilde havalı olmasını istiyorum. Hem çabuk pişirecek hem de kendi buharında lezzetli olmasını sağlayacak. Fırınımızı ısıttım. Şimdi fırına götürüyorum. Gördün mü kızım?
Evet anneciğim.
Hop fırına. Piştikten sonra sizinle buluşalım. Evet, tavuğumuz pişti. Çok sıcak. Şu anda poşetini çekip alacağım. Bismillahirrahmanirrahim. Biraz kopabilir ama yapabileceğim bir şey yok. Yani siz de yapsanız aynısı olacak çünkü. O yüzden yanınızda siz göre göre siz görürken açayım istedim. Oh. Oh, çok sıcak. Şurada. Evet. Harika oldu. Yeni yıl tavuğumuz. Güzel kızardı. Oradan biraz yanık gibi görünüyor olabilir ama gerçekten çok güzel kızardı. Pilavımı da şu şekilde.
Önce tavuğu koyup pilavı yanlarına da koyabilirsin anne.
Yok, şimdi böyle hemen pratik olmak istiyorum Büşra'cığım. Videomuz uzun olmasın. Hemen kenarlarına şu şekilde. Biz havuçla bezelye de haşladık. Böyle renkli renkli olsun, yeni yıla yakışan bir görünüşü olsun diye. Şunları kaldırayım kızım hemen. Sebzemizi de koyalım. Ne güzel oldu renk renk. Renk cümbüşü. Süper.
Dekor gibi olsun istedim böyle. Şimdi tavuğumuzu alalım. <laughs> Evet Kadir Hanım. Bismillahirrahmanirrahim. Oo.
Tamamdır.
Bah. Anam babam da yesin. Anam babam usulü. Çok sıcak, tutamayacağım. Evet. Gördüğünüz gibi tavuğumuz harika. Pilavları dışarı doğru çıkmaya başlamış çünkü arkasını kesmiştik. Kesik atalım mı? Önce ama kesmeye de kıyamıyorum ya. Çok da güzel. Ağzım sulandı. <laughs> Sevenlere afiyet olsun diyorum. Kendime bakmaktan alamadım. Hani insan bir şey başarınca şaheserini izlemeye doyamıyor. Saliha.karal Instagram adresim. Lütfen oradan dilek ve önerilerinizi yazın. Sizlerden bir şeyler geldiği zaman ben çok mutlu oluyorum. Abone olursanız şimdiden teşekkür ederim. Bunu izleyince like atın. Yani bir parmağınızla like atın. Çok mutlu edersiniz beni. Gününüz keyifli, yemekleriniz lezzetli olsun. Yeni yılınız herkese hayırlı olsun diyorum. Hoşçakalın. Bu da böyle olsun.